Efendim bugün 7 Mayıs 2023 günlerden pazar. Ne ara 7 Mayıs'a geldik bilmiyorum ama seçime de bir hafta kalmış. Onu da söyleyeyim. Her neyse, şimdi bugün haftanın son denemesi olan, bu arada 3D Türkiye TYT denemesi öncesi son deneme olan bir deneme bu. 10 Mayıs'ta bir denemem var, onu söyleyeyim. Yani bahsettiğim deneme 10 Mayıs'ta. Şimdi orta düzey denemeyi çözdüm. 47,5 net geldi. Abi şu Türkçe'ye bak. Abi. Türkçeyi şahlandırdık resmen. Vallahi şaka yapmıyorum. Tövbe diyeceğim ama neyse. Yemin etmeyeyim şimdi. Gerçekten şaka yapmıyorum. Gerçekten şaka yapmıyorum. Türkçeyi şahlandırdım. Öyle böyle değil. Gerçekten şahlandırdım. 31,5 net geldi. İkide sadece tek yanlışım var. Paragraflarda az yanlış var. Sosyal bilimlere geçelim. 10 net. 10 net var. Gelelim matematiğe. Şimdi haftanın bombasını açıklayacağım. Ama öncesinde şu neti göstereyim. 5 net geldi. Dilcinin matematik netleri böyle. Şimdi haftanın bombasına hazır mısınız? Bu arada yanlışlarım var bu arada. Hazırsanız gösteriyorum. Bu arada bu problem sorusunu doğru yapmışım. Tada! Görüyor musunuz? Pardon. Görüyor musunuz? Sevgili seyirciler. Efendim, İtanamadan Geometri Show. Artık İtanamanızın 2 geometri neti var. 2 geometri neti var. Şu beşgenli soru 3 4 5 3 3 5 üçgen bilgisiyle yapılabiliyor. Onu söyleyeyim. Bir de şu, abi bu gerçekten basit. Şunu yapacaksınız. Bakın ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şimdi yazdıklarım şöyle yapacaksınız. 50 50. Bak 80. 180'den 180'i çıkarıyorsunuz. 100 çıkıyor. 50 50 oluyor. Sonra 180'i tamamlayan açıları bulacaksınız. Bu da 130 derece. Bu da 130 derece oluyor. Sonra soru ne diyor? 10 derece sırayla 10 derece ve 50 derece döndürülüyor. Yeşili böyle 10 derece döndüreceksiniz. 140 ediyor. Şunu da 50 derece döndüreceksiniz. Tam açı oluyor. 180 oluyor. Geriye de tek bir şey kalmadı. Toplama. Topluyorsunuz. Doğru cevap 320 çıkıyor. Bir de şu da şöyle yapılıyor. 3 4 5 üçgeninden. Şurası 3K diyelim. Şu 3K, 4K, 5K. Fakat şimdi şurada soruda vermişler. EP eşittir 2PA. Ne diyorsa yazdım, burası 3K etti.
2K'nın ben 3, 4, 5 üçgeninden 5 K'yı da 2,5 buldum. Sonra bunları çarptım. 7,5 geldi. Şurası 7,5. Burası 5K'nın 7,5. O zaman şimdi bu 1,5. 1,5'la çarpacağım. Sonuç 6 çıkıyor ve doğru cevap oluyor. Yani şaka gibi. Sonra fizikten de saçma sapan bir yanlış var. Bir net. Şaka gibi. Saçma sapan bir net gerçekten. Neyse ki kimyanın temellerinden birini biliyorum. Biyoloji saçma sapan bir şekilde 0,5 net. Şaka gibi. Özetle böyleydi deneme. Yani gerçekten bir an 50 bu 75 işte buna düştüm ama dediğim gibi başta da dediğim gibi Türkçe şahlandı. Şaka gibi. Bir de isterseniz bir daha göstereyim. Bakın. Türkçeyi ben şahlandırdım. İster inanın, ister inanmayın. Ben gerçek YKS'de de böyle yaparsam yani inanılmaz olur. Süper olur yani. Bu sonuç çıkarsa var ya, YKS sonuç belgemde bu çıkarsa, bunun gibi bir sonuç çıkarsa harika olur yani. Harika olur. 33 doğru 6 yanlış ya da 34 doğru 6 5 yanlışlık Türkçe ile rahat rahat böyle ederiz yani. Rakip ederiz. Direkt. Bu şekilde dilci Türkçesini düzeltiyor maşallah. Seçim haftasında 10 Mayıs'ta 3D yayınları Türkiye GL TYT sınav sonuç videomda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu hafta sonları.